Ey oğul, canını yurdundan üstün tutanın ne şerefi olur ne hürriyeti. Bedeli can olan aziz vatanın o yüzden bizimdir tek mülkiyeti. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Unutma, öyle bir vakit gelecek. Bugün dost olanlar düşman olacak. Karşısında yine Türk'ü bulacak. Her kimin yıkmaya varsa niyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Gözün açık, aklın zinde olmalı. Kılıcın her daim kında olmalı. Öz canından bile önde olmalı. Ona sahip çıkma mecburiyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ders ver çarpık oyun kurgulayana, Türk'ün tarihini yargılayana, aç göster aslını sorgulayana, atanın 100 yıllık has emaneti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Çalışkanlık varken senin mayanda, tembelliğe düşüp kalma ziyanda. Aslını unutma, senin sayende aşarız her türlü mahrumiyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Cumhuriyet adlı ulu çınarın muhafızı sensin bugün ve yarın. Onun köklerinden doğan pınarın suları yeşertsin medeniyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Haykır, Türk'ün ruhu sinsin sesine. Haykır ki melekler insin sesine. Haykır, yoldaş olsun son nefesine. Mülkinin sana bu tek vasiyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Saygıyla selamlıyorum.